Herkese selam. Bugün sizlerle Dude Two varsa gizli kodları göstereceğim. Çek. Abi bir de şu üçüncü karakter var ya, o inşaat yolunda. Yani oradan bakıyor ama bir şey yapamıyoruz ona. Nedense. Hadi açıl artık. Ne kadar daha beklemem lazım? Tamam, gidelim şimdi. Birinci kodumuz Dude Bolt. Dude Bolt aktif oldu. Bu sizin hızlı koşmanızı sağlayacak. Şimdi kodumuz Super Up. Bir dakika. Super aktif olmuyor birincisinde. İki kere bastığınızda aktif. Bu da elimizi ateşli yapıyor. İkinci kodumuz ise, bir dakika şunu kapatayım. İkinci kodumuz ise Moon Gravity. Moon Gravity. Doğru yazdım. Aktif oldu ve daha hızlı zıplıyorsunuz. Yani daha yüksek. Yanlışlıkla zamanı yavaşlattık. Şimdi diğer kodumuz Dude Kong. Dude Kong. Tamam. Bu da sizi büyük yapıyor. Bakın şu anda büyük olduk. Ve hiçbir şey alamıyoruz. Peki çöp kutusunu alabiliyor muyum? Hop, alalım. Orada helikopter uçuyor. Neyse. Hemen. Diğer iki kodumuz and Dude. Bu da sizi minnak yapıyor ama ben niye minnak oldum? İki tane onu koymuşuz be. Tamam. Şimdi küçüldük ve minnacız. Gördüğünüz gibi hatta şurayı açalım. Oo, hiç kimse yok. Oo. Yok galiba. Ya abi çok hızlı. Abi küçükken hızlı oluyorsunuz. Büyükken böyle yavaş oluyorsunuz. Tamamdır. Şimdi diğer kodumuz Giant Dude. Bir Dude. Allah, Giant Dudes yazacaktım. Heh, Giant Dudes. Bu da insanları büyük yapıyor. Hatta şurada bir insan görmüş. Ne yapıyor insan? Neredesin? Neredesin? İnsan nerede lan? Abi insan yok. Abi insan yok. Nerede lan insan? Ha bak gördünüz mü? Bakın şu. Şu insan. Sen hayırdır burada çay mı içiyorsun? Sigara mı içiyorsun? Ne yapıyorsun lan? Kaçamıyor ki. Ya bu tam bir manyak ha. Gel seni bir kafana vurayım. Kafana vuracağım gel. Bak bu duvarın içinden nasıl geçiyor? Gel bakayım gel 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 gel. Biraz önce burada insan yoktu. Ne? Bana şekil yapma, git lan şuradan. Kaçamıyor. Neyse. Diğerki kodumuz karbon. Bekleyin bir dakika. Kendicik araba bulalım. Burada park. Arkadaşlar şimdi şimdi ne yapacağız diye soracaksanız şuradaki paraları çalalım mı? Şunu da ben alayım. Tamam. Aldık. Paraları aldık. Paraları aldık. Diğerki kodumuz Hey Taxi. Hey Taxi. Ve buradan size bir araba verecek. O karbomu deneyelim. Bakın gördünüz mü? Patladı mesela o. Allah uçuyorum. Şu an o arabaya ne oldu? Allah. Abi iki yıldız mı oldu direkt? Allah kafam. Ana! Lan ben nereye? Nasıl buraya geldim? Hey taksi bana bir kod ver. Ana. Aa! O ne lan? Ha, patlatma şeyi vardı doğru. Aa! Beni bir öldürseniz. Beni öldüremem ki, öldüremem ki. Sizin üçünüz de ezerim böyle. Daha nerede var? Daha ateş ediyorlar. Kaç abi kaç. Escaping olsun.
Üç yıldızdan kaçmak. Böyle drift ata ata kaçıyorum ben. Beş yıldız olması için Popo P L S girmeniz lazım. Hatta ben onu şimdi size göstereyim. Allah, yanlışlıkla kendimi attım arabadan. Hemen şöyle girelim kodumuzu. Popo P L S. Yıldızlar fullensin. Abi. Kaç abi kaç. Escaping oluyor. Escaping direkt olur. Hadi ben suya kaçıyorum. Görüşürüz. Hadi ben gittim. Hoppa! Gördüğünüz gibi bu da beş yıldız çağırıyor. Şu anda polisler beni arıyor. Ama nerede olduğumu bilmiyorlar ki. Kurtuldum. Finisher. Hop. Zıpladık. Diğer kodumuz. Allah. Araba araba sakın sakın. What? Düzelttim. Allah Allah. Of of nasıl bir... Tamamdır. Şimdi diğer kodumuzu söylüyorum. Day. Bu gündüz yapıyor. Night. Night. Bu da gece yapıyor. Bizde day kalsın. Day. Bir de şöyle var. Evet. Ne forever. Ne forever. Arabanızın turbosunu bitirmiyor. Ben de tabii aktif olmuyor ama şunu çekelim. Şöyle gidelim hemen. Kaydırma yapayım mı? Şöyle kaydırma bak. Böyle kaydırıyorum. Haydi kaydır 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 kaydırdık. Tamam. Şimdi bu kadardı kodlarımız. Umarım beğenmişsinizdir. dokuz dakika olmuş. Ve bunun daha fazla gelmesini istiyorsanız ya da Dude iki varsa ya da Minecraft'sa ev yapmamı istiyorsanız yorumlara beş yazın. Videoyu beğenip like atmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşürüz. Hoşçakalın.